Başta ne dedi? Yok yok. Başta dedi ki tam dur dedi. Dur dedi. Dur dedi.
Kafalar bak, kafalar olmaz. Kafalar oraya dayamak yok. Kafalar yanda olacak.
Dur da.
Hazır mıyız? Güreş.
Ben güreştirsin.
Eli bıraktı, el bıraktı.
Tamam, bir kere bıraktı. İhtar bir bak. Biraz dikil dikil dikil. Öyle eğilirsen sen eğilmek de ihtardır. Başlayın.
Çekilsene.
Çok dengeli bir güreş. Dur, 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 topla. Bak bu kuşamak yok. Hazır mıyız? Bak çok eğiliyorsun mavili. Çok eğilme bak. İhtar veririm. Başla. Tamam, beyazlı galip.